Efendim, Oluşum Haber ekranlarından herkese merhaba öncelikle. Seferihisar'ın sorunları diyoruz. Evet, Seferihisar'ın sesi diyoruz. Olabildiğince tüm konulara ele alıyoruz. Halktan aldığımız işte geri bildirimlerle de biz de sokağın nabzı olarak devam ediyoruz çalışmalarımıza. Bugün Seferihisar Belediyesi'ndeyiz. Koordinatörümüz Kürşat Bey ile bir araya gelelim istedik. Hem Seferihisar'la ilgili sorunları böyle sohbet esnasında bahsederken hem de yeni görevinde bir hayırlı olsun dileklerde bulunalım istedik. Hem de bize koordinatörün açılımlarını, halkla ilgili iletişimleriniz nasıl gidiyor bunları bir sohbet edelim dedim. Kürşat Bey, öncelikle hayırlı olsun. Kusura bakmayın, artık seçim 5 ay oldu anca biz ziyaretinize gelebildik. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
5 ay geçmiş olabilir. Hizmet yoğunluğundan dolayı siz de kamu adına bir görev yapıyorsunuz sonuçta. Habercilik de Seferihisar'da önemli ve siz de o önemli bir alana hitap ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Sonuçta gelmiş olmanız çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum ziyaretiniz için. Hoş geldiniz efendim.
Rica ederiz. Şimdi biliyorsunuz sokağın sesine daha çok böyle kulak veriyoruz. İşte gelen ihbar hattımızda Seferihisar'ın sorunlarını gündeme getiriyoruz çok yoğun bir şekilde. En büyük problemler de altyapı, işte yol, trafik, çevre düzenlemesi ve bunun gibi birçok böyle bir durumlar söz konusu. Şimdi vatandaşımız doğrudan iletişim kurmak istediğinde, iletişim kurup da telefonlarına ulaşamadıklarından şikayetçi. Bir çözüm masası, bir çalışma yapıldı mı? Buradaki sizin göreviniz nedir? Biz yayın olarak da sizlerden bahsettik. Ancak söz sahibi olarak da size de imkan olduğu için de bunun bir açıklamasını bize yapar mısınız diyecektim.
Estağfurullah. Sizin bahsetmiş olduğunuz daha öncesinde Gönder Gelsin programında da sağ olun değindiğiniz konuyla ilgili de bir bilgi vermek ihtiyacı hasıl olursa hem vatandaşlarımıza doğru bilgilendirme yapalım hem de sizlerin bahsettiğiniz konuyla ilgili de bir açılım olmuş olsun.
Evet. Sağ olun.
Biliyorsunuz seçimler üzerinden geçti, 31 Mart'tan sonra bir 4-5 aylık bir süreç içerisindeyiz. Tabii birdenbire sezonun içerisinde bulduk kendimizi.
Evet.
İsmail Yetişkin Başkanımızın teveccüh göstererek Seferihisarlı hemşerilerimizin başkanlığını onayladığından sonra bir yönetim kadrosu oluştu. Ve İsmail Başkanımızın da seçim öncesinde de birlikte yönetmekle ilgili bir hikayenin iddiasında olduğumuz için kendisiyle birlikte bir başlangıç yaptık. Tabii benim meclis üyeliğiyle ilgili sürecimde itirazla ilgili hadiselerden dolayı teknik olarak o an için bir akamete uğrasa da sonuçta hizmet etmek alanında hizmetle ilgili iddiası olan isimlerin çok da titre ihtiyacı yoktur. Bu vesileyle genel koordinatörlük titriyle İsmail Başkanımızın da teveccühüyle böyle bir görevlendirme yapıldı ve o tarih itibariyle yaklaşık seçimden bir 45 gün sonrasında aktif olarak görevimize başlamış olduk.
Hı hı.
Genel koordinatörlük aslında vatandaşın belediyemizdeki temsilcisi demek. Özeti açıkça bu.
Evet.
Tüm vatandaşlarımızın hangi siyasi aidiyetleri olursa olsun Belediyemizden hizmet alma konusunda talepleri, istekleri ve bunu pratiğe dönüştürerek kısa sürede çözüm ulaştırabilmesi adına işi hızlandırmak için burada onların temsilcisi olarak varız. Diğer başkan yardımcısı arkadaşlarımız da kendilerine ait farklı alanlarda görevlerini icra ediyorlar ve vatandaşımızın bize gösterdiği teveccühün hakkını vermeye çalışıyoruz efendim.
Evet, hakikaten bu noktadaki hizmetleriniz çok kıymetli ve Seferihisar çok hızlı bir şekilde ilerledi. Hep bunun altını çiziyoruz. Nüfusun artışıyla beraber malumunuz bir de yaz sezonu var. İster istemez sahada daha çok bir hareketlilik söz konusu. Bunlardan en önemlisi bir temizlik. İkincisi de zabıta ekiplerinin bu konudaki çalışmalarından dolayı bizler de teşekkür ediyoruz yani ekiplere. Ama tabii ki ister istemez sorunları vatandaşlar belediyeye iletemediğinden şikayetçi olduğu için de hani söz konusu basın yoluyla da bizler aracılığıyla dile getirmeye tercih ediyorlar. Şimdi dolayısıyla sizin bu yaptığınız koordinatörlük titrinin altındaki açılımlarınız da bizim için de çok önemliydi. Yani halkla iletişiminiz nasıl, sahalara iniyor musunuz? Bununla ilgili çalışmalarınızı da size dedim bir sunmuş olalım. Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi genel koordinatörlük dediğimiz kavram daha çok profesyonel şirketlerde vücut bulan bir kavram ama biz bunu belediyemizde, Seferihisar Belediyesi'nin içinde entegre ederek vatandaşlarımızla proaktif bir süreç yönetebilmek, daha hızlı hizmet edebilmek adına kurum içerisindeki, belediyemizin kurumları içerisindeki ve dışarıdaki vatandaşlarımızla temasını ve diğer kamu kurumlarıyla olan ilişkilerindeki pratik hızını arttırmak istiyoruz. Benim biliyorsunuz geçmiş dönemdeki siyaset tecrübemiz ve kamu kurumlarıyla olan, Ankara ile olan ilişkilerimizdeki belli bir muhteviyatımız var. Onu da ilçemizdeki hizmet alanına entegre edebilmemiz adına bütün faaliyetleri sürdürüyoruz. Burada tabii İsmail Başkanımızla senkronize olarak onunla istişare ederek yürüttüğümüz bir süreç bu. Vatandaşlarımızın, Seferihisar'ımızın, Türkiye'nin en güzide turizm destinasyonlarından biri olması hasebiyle tabii ki farklı istekleri, çok da değişik de olsa bir kozmopolit yapısı var. Biz bu istekleri ve talepleri kısa sürede hayata geçirmek ve Seferihisar'ımızın hak ettiği yerel belediyecilik mantığına ulaşmasını sağlamak için önce bir belediyemizin çalışan personeliyle ilgili durum değerlendirmesi yapmamız gerekiyordu. Ben henüz 2 ayda olmadı ama geçmiş süreçte belediye personelimizin de birimleri hangi işlevlerde olduğu, hangi çalışmaları yaptığı, hem bizim kendileriyle tanışmamız, çünkü mutlu personel mutlu hizmet üretir ve buradan da Seferihisar'ımız kazanır.
Evet.
Önce birim ziyaretlerimizi yaptık, onlarla istişarelerimizi tamamladık. Birkaç tanesi haricinde tamamlamak üzereyiz.
Tabii.
Bu hafta, geçen hafta itibariyle de muhtarlarımızla ilgili bir planlama yaptık ve Bütün muhtarlarımızı tek tek ziyaret ediyorum. Süreç içerisinde rutin hale getireceğiz, toplantılar yapacağız. Artık bir sorunu olmadan önce proaktivite edeceğiz. Birlikte onları, çünkü bütün muhtarlarımızın aynı zamanda bu alan onların da kendi makamları gibi kullanabilecekleri, hizmet edebileceğimiz. Çünkü ben vatandaşımızı köprü olma derdindeyim. Vatandaşımıza duvar örmek için burada değiliz. Muhtarlarımıza da bu süreci bu hafta içerisinde tek tek saha analizini yapıp problemlerimizi tespit edip hızlı bir şekilde diğer kurumlarla ya da belediyemiz içerisindeki kendi imkanlarımızla çözüp bir an evvel artık proje belediyeciliğine, bizden beklenenleri Seferihisar'ımızın hak ettiği geleceği inşa etmek adına yapma derdindeyiz.
Hı hı. Evet.
Tam anlamıyla benim görev alanım vatandaşımızın her daim yanında olan, sorunlara hakim bir alanda olmak.
Tabii. Kesinlikle. Bir de şöyle, kesinlikle.
Umarım anlatabilmişimdir.
Yani belediyecilik alanına girdiğiniz zaman parti kimliği bir kenara bırakılarak tüm partileri, tüm vatandaşları kucaklayacak bir hizmet vermek gerekiyor.
Evet.
O noktada da aslında şu an Seferihisar gördüğümüz kadarıyla örnek bir belediye ve koordinatörlük titri hiçbir belediyede yoktu. Ve bu noktada burası da ilk pilot gibi oldu bizim gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Hem personeli hem de vatandaşla olan diyalogları daha hızlı çözüm olmak adına güzel bir bölüm oldu. Söz konusu burada sizin de olmanız, sahada en azından bölgeye de yabancı olmamanız daha büyük bir avantaj. Umarım memleket için hayırlısı olsun isteriz. Yani biliyorsunuz işte Sığacık yaz bölümü, Akarca, Ürkmez keza çok hareketli bir bölge. Onun yanı sıra köylerimiz de var etrafta bulunan.
Evet.
Bunlar da hizmet konusunda destekler isterler. Yani umut ediyorum ki kısa süre içerisinde çok güzel sonuçlar elde edilir.
İnşallah. Bunu tabii dediğim gibi siz de kamu adına bir görev icra ediyorsunuz.
Hı hı.
Burada herkesin sorumlulukla ilgili görev alanında samimi çabasıyla Seferihisar'ımız daha güzel bir yerde olacak. Tabii geçmiş dönemden gelen problemler ve birikmiş sorunlar da olabilir ama gerek Büyükşehir Belediye'mizle gerek kamu idaresi, genel idare ile ilgili Ankara temaslarında ki bunu zaman içerisinde siz de zamanla göreceksiniz.
Hı hı.
İsmail Başkanımızla beraber pratize ettiğimiz bütün problemlerin sahadaki çözümlerini birlikte yürüteceğiz. Siz de bize aynı zamanda bir denge denetleme de yapacaksınız. Denetimi de basın adına yapacaksınız.
Elbette.
Eleştirilmemiz gereken, eksik olduğumuz hususları da elbette ki eleştireceksiniz ki biz kendi çek balansımızı yapabilelim ve sahada vatandaşımıza daha doğru, daha iyi hizmette bulunabilelim. Herkesin bir hikayesi olabilir. Herkesin bir beklentisi ve gelecekle ilgili bir ikbal kaygısı olabilir. Ama ben vatandaşımızın bize gösterdiği teveccühü hak etmek, onların buradaki temsilcisi olabilmek, İsmail Başkanımızla birlikte Güzel bir hikaye yazabilmek ve bu 5 yılı hizmetle dolu dolu geçirip Seferihisar'ımızı Türkiye'nin geleceğinde gerçekten gelinecek, görülecek, özlenen bir yer yapma derdindeyiz. Umarım birlikte başarırız.
Efendim teşekkür ediyoruz. Evet, yayınlarda sizleri eleştirdik de. Yani bu konuda biz halkın sesi olarak neticede sizlere de bunları dile getirmek istedik. Nacizane en azından söz sahibi hakkı doğduğu için de sizlerden de bu konuyla ilgili bir briefing alalım, bununla ilgili bir haber yapalım istemiştik. Teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım vatandaşlarımıza da faydalı bir bilgi olmuştur. Söz konusu koordinatör Seferihisar Belediyesi'nde efendim gerçekten ilk ve tek hizmete girdi. Bu noktada vatandaşların sorununu çözmek anlamında Kürşat Bey de burada yetkili. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.